Vlog izlemeyi hiç sevmiyordum. Tatlı bir anı olarak gelen bir şey aklıma yani. Açıkçası çok gelir kazanması. Ya bunu o kadar iyi anlıyorum ki. Bunun sorumlusu Damla Altun. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün kimsenin aklına gelmeyecek dünyanın en yaratıcı <laughs> serisinin başlangıç videosunu çektiğimi düşünüyorum. Bakalım bu ilk videomuz olacak. Hoşunuza giderse seriye çevirebilirim. Hoşunuza gitmezse tek video olarak kalabilir. Benim için bir sıkıntı yok. Onun için yorumlarda bekliyorum hepinizi. Serimizde ünlü influencerların makyajlarını yapmaya çalışıp onlar hakkındaki fikirlerimden bahsettiğim bir seri düşündüm. Bilmiyorum. Hem böyle hafif dedikodumsu hem de makyaj içeriği <laughs> çekmek istiyorum ama makyaj içerikleri de çok artık sevilmiyor. Bu şekilde harmanlamayı deneyeceğim. İlk influencer'ımızın Damla Altun olmasını istedim. Çünkü benim en sevdiğim influencerlardan biri ve birazcık haksızlığa uğradığını düşünmekteyim. Damla Altun'un yanımda görebileceğiniz makyajını yaparken bunları konuşabileceğimizi düşündüm. Öncesinde bir saçlarımı düzleştireceğim. Ayrıca bir önceki videomda cila yapmıştım. Ama onun üstünden iki haftadan fazla geçti ve o cila aktı. Sarılarım geri geldi gördüğünüz gibi. Tekrardan cila yapacaktım ama bu videoyu böyle sarışın çekebilmek için Damla Altun <laughs> çoğunlukla sarışın olduğu için bu şekilde bıraktım ve şekillendirmedim düzleştirmem kolay olsun diye. Beraber tarayıp düzleştireceğiz. Manyağa benzediğime göre saçımı düzleştirmeye başlayabiliriz. Damla'nın üstünde askılı beyaz bir şey vardı. Ben de ona benzer bir şey giymek istedim. Ama o kadar askılı kıyafetim yok ki niyeyse. Asla beyaz bir şey bulamadığım için bari dedim böyle bir elbise giyeyim. Bitmeyen hesabım var, almaya gelin. Yanıyor, yanıyorum, bir ihtimal geliyorum. Yapabildiğim kadar düzleştirmeye çalıştım. Şimdi şöyle arkamıza alalım iyice. Makyajımıza başlayalım. Makyajı Damla geçen sene Mayıs gibi çekmiş yaz makyajı olarak. Benim çok hoşuma giden bir makyaj olmuştu, hatırlıyorum ilk paylaştığımda da. Gözenek küçültücü bir primer kullanıyor. Ama benim gözenek küçültücü primer'ım bitti ve çok uzun zamandır makyaj <laughs> alışverişi yapmadım. Belki bu seriye başlamak birazcık makyaja dönmeme de yardımcı olur diye düşünerek böyle bir hani devam ettirebileceğim bir seri yapmak istedim. Benim gözenek küçültücü primer'ım olmadığı için de ben de ışıltılı bir baz uyguluyorum. Ayrıca takma kirpiğim var sanıyordum mesela. Saçımı şöyle tuttursam mı?
Taşınma esnasında sanırsam ya kayboldu ya da atıldı falan, bulamadım yani. Şöyle hafif ışıl ışıl duracak bir B B krem sürüyorum. Işıltılı bronz bir yaz makyajı olacak yani kısacası Damla'nın yaptığı gibi. Ama aynı ürünler olmayacak, hatta eksiklikler olacak. Çıkan sonuca odaklanmaya çalışıp birazcık konuşmalı makyaj yapalım beraber. <laughs> Damla benim ilk herhalde YouTube Türkiye'de böyle severek takip ettiğim, neredeyse böyle her videosunu izlediğim YouTuber'lardan biri. Özellikle ben önceden, çok garip olacak şu anda vlog çekmeye bayılmama rağmen ama vlog izlemeyi hiç sevmiyordum. Yani YouTube'a böyle sevdiğim makyajları izlemek için ya da bilgilendirici şeyler için giriyordum. Damla'yla tanışmamın sebebi makyaj videolarıydı. Böyle vlog izlemeyi sevmiyordum. O insanların hayatına böyle gereksiz bir şekilde hayatlarıyla ilgili bilgi sahibi <laughs> oluyormuşum gibi geliyordu. Sonra Damla Altun staja başladı. Ben o videolarla vlogları sevmeye, bir de Sude Alkış'ın vloglarını çok seviyordum. Onun için ben zaten vlog çekmeye başladım. Ama önceleri dediğim gibi sadece makyaj videoları için takip ediyordum. Hatta benim çektiğim ilk vloglardan biri Damla'yla ilgili. Damla bir Büyük Ev Ablukada konserine bilet vermişti on kişiye ve ben aşırı heyecanlanmıştım. Çünkü İstanbul'daki ilk senemdi galiba üniversite için ve hiç doğru düzgün konsere gidememiştik. Büyük Ev Ablukada'yı seviyorum. Damla yapıyor. Hani Damla da orada olur diye düşünmüştüm ben. Onun için o kadar çok katılmıştım ki hayatımda bir de çekilişe katılmayı ben sevmem pek. Ama ona çok fazla katılmıştım ve bana çıkmıştı. Aşırı heyecanlanmıştım Damla da gelecek diye. Ama Damla gelmemişti. Yine de ilk vlogumu orada çekmiştim. Yani benim için Damla Altun deyince <laughs> tatlı bir anı olarak gelen bir şey aklıma yani. Bırakıyorum en az izlenen videom falan çünkü aşırı amatör ve yani <laughs> biraz şey bir vlog. Dediğim gibi Damla'yı da staj vloglarıyla vloglarını izlemeye başlamıştım. Takipçileriyle gidip piercing yaptırmışlardı. Onu hatırlıyorum. Aşırı özenmiştim ona. Çok tatlı bir kitlesi ve iletişimi çok iyiydi. Ama son <laughs> zamanlarda biraz olaylar değişmeye başladı. Sizin de fark ettiğiniz gibi. Ben birazcık buna anlam veremiyorum açıkçası. Birazcık bundan da konuşmak istiyorum. Bu aralar siz de eğer takip ediyorsanız pek öyle değil <laughs> olaylar yani. Damla en çok linç yiyen influencerlardan biri. Hak verdiğim şeyler var ama onlara bence Damla da hak verip zaten bir şeyleri düzeltmeye başladığını fark ettim. Son zamanlarda çok linç yemeye başladı. Bunun sebebi de çok işbirliği alması ve işte açıkçası çok gelir kazanması <laughs> olduğunu düşünüyorum yani. Ve bu bana çok saçma geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili çok merak ediyorum mesela. Az kitleli bir YouTuber sayıldığım için ve gerçekten az paralar kazandığım için şu ana kadar Bu konuda hiç mesela bir şey yaşamadım. Ay işte sen de öyle para kazanıyorsun, böyle para kazanıyorsun tarzı hiçbir şey yaşamadım. Ama kazansam mesela insanlar ne düşünür onu çok merak ediyorum. Çünkü şöyle bir şey var, o kazandığı parayı Damla belirlemiyor yani sektörün genel bir ortalaması var ve bu işler, reklam işleri çok yüksek bütçeli işler. Yani o sektörde çalışıyorsan ne diyeceksin? Hayır, tamam herkes bu aralıkta anlaşıyor ama yok ben istemiyorum mu diyeceksin yani ne diyeceksin? Ben bunun on kat daha azını alayım falan. Kim diyecek ki yani ve ayrıca yazık. <laughs> Niye yani kendini şey yapsın ki? İnsanlara bence ben şey geldiğini düşünüyorum. Oturdukları yerden dünyanın parasını kazanıyorlar. Evet, çoğu işle karşılaştırıldığında gerçekten çok kolay bir. Yani evden çalışmak zaten bence süper bir olay yani. Bu şekilde evden çalışmak ve o paraları kazanmak zor bir şey. Ama bu sektörü Damla Altun kurup Damla Altun bütün parayı <laughs> kazanmıyor yani. Hani bu olan bir şey ve bunun şeyinin niye Damla Altun'a yüklendiğini bir şekilde anlayamıyorum. Yani benim mi göremediğim bir şey var acaba? Ama ben mesela çoğu insanın da oturup kameranın karşısında kendini çekip saatlerce sonra onu editleyip size çok kolay bir şeymiş gibi görünüyor ama tam zamanlı bir işle aynı zamanı alıyor kesinlikle. Özellikle Damla kadar aktif bir şekilde içerik üretiyorsanız hem YouTube'dan hem Instagram'dan. Mesela Damla'nın döneminde çok YouTube'da patlamış olan insanların hepsi YouTube'u bırakıp Instagram'da bence çok daha kolay bir şekilde içerik hazırlanıyor. Ama tabii ki ne yaptığınıza da bağlı yani. Ama bir YouTube'a video hazırlamakla Instagram'a Reel hazırlamak, story çekip bir şey tanıtmak arasında dağlar kadar fark var yani zorluk açısından bence. Bunun için ben çoğu Damla ile beraber YouTube'da bir şeyler yapan insanların Instagram'a geçtiğini düşünüyorum. Ama Damla hala YouTube'da içerik üretmeye devam ediyor ve YouTube'a çok az reklamlı içerik aldığını düşünüyorum. Göze batacak şekilde mesela ben YouTube'da hiç işbirliği yaptığını görmedim. Yani demek istediğim şu, bence gerçekten YouTube'dan çok keyif aldığı için bunu yapmaya devam ediyor. Ama bence bu sektörde çok kolay görünse de uzaktan bir yerlere gelmek gerçekten düşünüldüğü kadar kolay olmadığını düşünüyorum ve bir yerlere gelebilmek için gerçekten çok fazla para harcanılması gerektiğini düşünüyorum. Yani çoğu insan işin o kısmına çok hakim olmadığı için kazanılan paraları gördüğünde, bu arada bence de fazla paralar. Genel olarak reklam sektöründe bu kadar fazla para olması bence zaten normal bir durum değil ama bunun sorumlusu reklam sektöründeki fiyat şeyini ayarlayan kişi Damla Altun olmadığı için ona yüklenilmesine çok anlam veremiyorum. Sadece demek istediğim o. Ama bu yerlere gelebilmek için de aşırı fazla para harcanması gerekiyor. Bir kamera almak bile mesela şu an <laughs> dünyanın parası yani.
Bir de mesela Damla Altun linçleriyle ilgili bir video çekmiştim. O videoyu da izlemiştim. Yorumları da bayağı dikkatli bir şekilde okumuştum. Çünkü ben de bu sektörde bir şeyler yapmaya çalıştığım için dönütler de çok önemli yani. Mesela en çok beğenilen yorumlardan biri şuydu. İşte sen bu işe başladığında sen de stajyerdin. Ve ben de stajyerdim. Seni izlemekten çok keyif alıyordum. Bunun üstünden bilmem kaç yıl geçti. Senin geldiğin konuma bak, benim geldiğim konuma bak. Ya bunu o kadar iyi anlıyorum ki yani. O kadar iyi anlıyorum ki. Ama gerçekten bunun sorumlusu Damla Altun. <laughs> Bunu anlayamıyorum yani, anladınız mı? Yeni medya okumuş zaten. Medya alanına hakim bir insan. Ve bu şekilde bir şey görmüş. Ve bu alanda bir şeyler denemiş yani. Ve gerçekten de başarılı olmuş. Şimdi Damla Altun bu alanda başarılı oldu. Kendine bir kariyer çizdi. Ama ülkemizdeki çoğu genç bunu çok kolay bir şekilde yapamıyor diye Damla Altun'un linç mi yemesi lazım? Bunu gerçekten buna anlam veremiyorum. Ve insanların nasıl bu kadar kolay insanları linç ettiğini de asla anlamıyorum. Yani ben genel olarak çok boş yere birilerine kötü duygular besleye, besleyen, besleyebilen bir insan değilim. Soğuk bulduğum olur insanları. Mesela ben soğuk insanlarla çok iyi anlaşamam ama hani sesli söylemeyeceğim ya da sesli benim düşünmediğim şeyleri bile nasıl o insanın göreceğini bile bile bu kadar kötü şeyler de yazılıyor, ona da anlam verebilmiş değilim. Genel olarak linç kültürünü asla anlayamıyorum yani. Her seferinde ağzım açık kalıyor ve ben niyeyse hep çok fazla linç yiyen insanları <laughs> seviyorum yani. Damla Altun'u da seviyorum, Sude Alkış'ı da seviyorum. Çisem Çakır'ın neden bu kadar çok linç yediğiyle, neden bu kadar kötü yorumu aldığıyla, neden bu kadar üzüldüğüyle ilgili hiçbir fikrim yok mesela yani. Ve gerçekten insanı yıpratıyor. Küçücük bir negatif yorum bile o kadar yıpratıyor ki onların aldıkları şeylerle karşılaşsam mesela ileride ne düşünürüm, ne yaparım? Bu kadar açık bir şekilde düşüncelerini, yaptıklarını, aileni yıllarca paylaşıp sürekli oradan linç yemesi de çok kötü bir durum bence yani. Şimdi biraz çil yapacağız. Takma kirpik yokmuş evde dediğim gibi. Onun için hani şu kartla tutup sonra sürüyorlar. Çok kocaman oluyormuş ya kirpikleri. Onu hiç denememiştim. Onu deneyeceğim. Bakalım. Cidden iyiymiş. <laughs> Birazcık daha üstünden geçeyim. Tamam. Şimdi bu tarafa geçelim. Bu o kadar olmadı mesela. Birazcık daha yapalım. Dudaklarımızı halledelim. Ama mesela dünyanın en iyi editini ben yapıyorum falan hiçbir zaman Öyle bir iddiam olmadı, öyle bir şey düşünmüyorum. Sadece editi ben çok seviyorum ve editle çok uğraşıyorum. Sanki Damla Altun bir şeyleri daha iyi yapabilirmiş gibi geldi bana hep edit konusunda. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda. Ama şey konusunda mesela takdir ediyorum. Benim bu mesela hiç hoşuma gitmiyor. Şimdi Damla bir şirketle çalıştığı için ayrıca ekip kuracak Damla kendine ve ben başvurmuştum ekibinde <laughs> olmak için yani. Bir geri dönüş alamadım ama sıkıntı değil benim için. Sadece ben de yüksek lisansımı medya üzerine yapmak istediğim için o sektörde bir deneyim edinmeyi istiyorum bayağı. Damla Altun öyle bir şey paylaştığında çok heyecanlanıp başvurmuştum. Neyse, ondan bahsetmiyorum. Şimdi bir şirkette olduğu için mesela istese gayet şey videolar hazırlayabilir. Tek yapacağı şeyin kameranın karşısına oturup konuşmak olacağı, ne editle uğraşacağı, ne işte kamerayı kendisinin kuracağı, kameranın arkasında başka birinin olacağı videolar gayet hazırlayabilir. Ama o benim çok hoşuma gitmiyor mesela. <laughs> Tam bitiriyordum ki kamera sıcaktan ısınıp kapandı. Bu arada makyaj tam yaz makyajı çok güzelmiş. Düz saçlarıma hiç alışık değilim ama. Tekrardan kamera kapanmadan son birkaç şey söyleyip hemen kapatacağım. Aa, highlighter sürmeyi unuttum bir dakika. <laughs> Highlighter da sürdük. Tam yaz makyajı oldu. Saçım sıcaktan gittikçe kabarıyor ama. Neyse. Ne düşünüyorsunuz? Seri gelsin mi yoksa yeter pek hoş olmamış, burada kalsın dediğiniz bir video mu? Sizin geri dönüşleriniz benim için çok önemli. Dediğim gibi yorumlarınız zaten hepsini okuyorum. Böyle oturup makyaj yapmak bayağı hoşuma gitti. Bayağıdır makyaj içerikli bir şey çekmediğim için mutlu etti beni yani. Makyajlı bir seri başlatmak istiyorum. O seri bu seri mi olsun? <laughs> Sizin başka bir fikriniz var mı? Onu sormak istiyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım makyajı benzetebilmişimdir ve siz de beğenmişsinizdir. Bence çok tatlı bir yaz makyajı. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Aa, son birkaç şey Damla Altun'la ilgili. <laughs> Damla Altun benim en çok benzetildiğim ikinci influencerlardan bir biri. Kesinlikle hepinizin. <laughs> Yani o kadar çok aldım ki bu yorum. Biri İrem Çalhan. İkincisi Damla Altun. Üç, saçlarım turuncu ve kıvırcıkken uzaktan görenler Tuğba. Influencer değil, Sadakatsiz'deki Nil'e çok benzetiliyorum. Damla Altun'a şu kısımdan dolayı benzetildiğimi düşünüyorum.
난 울려대 그지만 우린 날 수 있게 더 이상 상대하지 않기로.